Aba güreşi
İsmail Hançer hemen eşleştirme yerine.
takriben 2000 yıllık bir geçmişe sahip. Geleneksel güreşlerin ayrı bir çatı altında toplanması gerekiyordu. Daha önce yağlı güreş, Karakucak Güreş Federasyonu'ndaydı. Aba güreşi, aba güreşleri, aşırtmalı, kapışmalı aba güreşleri, şalvar güreşi, kuşak güreşi, bunlar da Türkiye Geleneksel Spor Dalları Federasyonu çatısı altındaydı. Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu oluştu. Ayrı bir dal, özel bir dal oldu yani.
Yakup Barış Çınar.
Geleneksel güreşlere hizmet etmek bu şekilde daha faydalı olacağına inanıyoruz.
Yakup Barış Çınar Hatay.
Mehmet Yücel. Ömer Çağatay. Hüseyin Zopalı. Hüseyin Zopalı.